Ormanlarımızda Rehabilite Çalışması. Tosya Orman İşletme Müdürlüğü sorumluluğundaki orman alanlarında son aylarda ağaçlarda görülen kurumlarla ilgili araştırmalarda bulunmak üzere bugün Ankara'dan akademisyenler, bakanlık temsilcileri ve Çevre Orman Bölge ve İşletme Müdürlüklerinden konukların da katıldığı iki ayrı programda ağaçlarda rehabilitasyon çalışmaları düzenlendi. Tosya Orman İşletme Müdürü Erol Çınkır'ın ev sahipliğinde ilk program Çaykapı Köyü'nde düzenlendi. Burada yapılan incelemeler ve değerlendirmeler sonrası konuklar Suluca Köyü'ne geçerek çalışmalarını burada da sürdürdüler.
Normalde bizim yani su açlığı da Temmuz Ağustos'ta başlar. O mevsimde de suyu bulamayınca bitki tepki olarak kuruma tepkisini gösterdi. Bunun yansımaları da işte 2020'nin ilk yaylarında gözükmeye başladı. Yani görünen örneklerde aldı, hocalar yine alır. Mantar görüntüsü tabi laboratuvarda çıkar ama.
Orman Genel Müdürlüğü yetkilileri, Tosya Orman İşletme Müdürlüğü sınırları içerisinde kalan sahada 1998 tarihinde onaylanan Çaldağ serisi ağaçlandırma ve erozyon kontrolü uygulama projesinin sınırları içerisinde kalan bölmelerde 1998-2016 yılları arasında ağaçlandırma çalışması yapıldığı belirtilerek toprak işlemesi yapılan yerlerde toprak derinliğinin orta derinlikte olduğundan kaynaklı ve bu nedenle yeterli toprak işlemenin yapılmadığı alanlarda fidan tutma yüzdesinin düşük olmasından kaynaklı 2017 yılında 4 bölmenin tekrar revize edildiği kaydedildi. Yetkililer toprak derinliğinin uygun olduğu bölgelerde 2017-2020 yılları arasında 1260 adet karaçam fidan dikildiğini açıkladılar. Akademisyenlerle birlikte Tosya'daki rehabilitasyon çalışmalarına katılan İngiliz orman mühendisi Steve Woodward, Tosya ormanlarındaki incelemeleri sonrası gazetemize yaptığı değerlendirmede şöyle dedi.
Biz buraya Isparta Orman Fakültesinden geliyoruz. Aynı zamanda Çankırı Orman Fakültesinden gelen Funda arkadaşımız, Kastamonu Orman Fakültesinden gelen Mertcan arkadaşımız, hepimiz orman ağacı hastalıklarıyla çalışıyoruz. Hocamız da bir süredir İngiltere, İskoçya'da üniversitede çalışıyor, İngiliz kendisi ve dünyada önemli orman patologlarının arasında orman ağacı hastalıklarıyla çalışıyoruz. Hepimiz buradaki dört kişi olarak. Bu bölgeye de gelmemizin sebebi, çağrılmamızın sebebi karaçamlarda özellikle olmak üzere ve kızılçamlarda da olmak üzere görülen bu Tamamıyla işte ölü ağaçlar var, aralarında ölmek üzere olanlar var. Problemlerle ilgili acaba işin hastalık boyutu var mı? Yani ağaçlarda hastalık var mı? Ona bakmak için geldik. Hocamızın fikirlerini bu doğrultuda alabiliriz hep birlikte. Okay. What is your opinion about this area? We have been in forest for two days, yeah.
2 days. Yeah, it's on the pines. It's a mess. It's awful.
Çamlardaki bu durum oldukça kötü gözüküyor. Yani olabilecek en kötü haldeler şu an.
We think the black pines are dying faster than the Turkish red pine.
Görünüşe göre kara çamlar daha duyarlı ve kızıl çamlara oranla daha hızlı etkilenip daha hızlı ölüyorlar bu bölgede.
We don't know why.
Sebebini bilmiyoruz tabii ki.
It's different species.
Aha, türler farklı, farklı şekilde reaksiyon gösterebilirler.
But we can't see any indication of pests or diseases causing it.
Bugüne kadarki 2 gündür yaptığımız gözlemler ağaçlarda kökleri üzerinde özellikle inceleme yapıyoruz. Çünkü bu kök problemi gibi gözüküyor. Ama kök hastalığına sebep olan bir hastalık göremedik. Bir mantar ya da işte gövdesinde ona zarar verdiğini düşündüğümüz bir böcek zararı da göremedik şimdiye kadar.
Yeah. What we see when we dig into the soil is 30, 40 centimeters of fairly good looking soil with water,
Just a minute. Gördüğümüz şey toprak kazıldığında 30 santimetreye kadar toprak profili açıldığında 30 santimetreye kadar toprağın iyi olduğu, bir problem olmadığı.
which matches, say, the rainfall in the last 2 weeks, maybe longer, but mainly 2 weeks.
Aha, yaklaşık 2 haftadır yağış aldığı, yani işte dün öbür gün olan dünkü yağışı da düşünürsek.
And then below that, in the subsoil, you step into very, very dry conditions, much drier than it should be.
30 santimin altında da oldukça kurak bir tabakayla karşı karşıya kalıyoruz ki buna sebep olabileceğini düşünüyoruz.
And it shouldn't be like that. It should be really quite, quite wet almost at this time of year. It should be moist. It should be good for the trees to start moving the water through the stem. And when we've cut the trees down, the wood is very dry. Under the bark, it's very dry.
Just a minute.
Okay, now I forget what you said because it was too long.
It It was so important.
Anyway, yes, I know.
Can you cut these bits?
<laughs> Yeah, <laughs> it's okay. <laughs> Yeah.
I said, so you've got the very dry. It should be a lot wetter than that.
O bölgedeki toprak daha nemli olmalıydı.
And
30 santimin altında.
yeah, and the trees at this time of year, which kind of late winter, early spring, will be starting to pull water from the roots, deep roots even.
Okay. Okay. Bu mevsimde, yani erken ilkbahar, geç kış gibi diyelim, ağaçların toprağın derinliklerinden çok daha hızlı bir şekilde su pompalaması gerekir.
And nothing is coming.
Hayır, hiçbir şey gelmiyor görünüre göre ya da çok az.
Very, very little. So we cut the bark off the roots, they're dry. We cut the tree,
Kökü kestiğimizde oldukça kuru gözüküyor. Yani kabuk altı.
cut a tree down, and the wood, even on the edge, is very dry.
Kestiğimiz zaman da, yani enine kesit aldığımız zaman da ağaçtan gene kuru olduğunu görüyoruz.
So we think it's a water problem.
Bu nedenle su kaynaklı bir problem olduğunu düşünüyoruz.
Now, in soils, you have a concept of the water table, where this is where there's always water in the soil, no matter how dry above.
Her zaman toprakta su olması beklenir, ne kadar kurak olursa olsun.
But that seems to have gone. The water table has gone below where the trees can find the water. It's the mosquito.
Ağacın köklerinin bulamayacağı kadar derinlerde olduğu gözüküyor suyun. Yani ulaşamıyor. Yağış da yok.
I have no explanation for that, why that should happen here.
Bunun için çok bir açıklama yani yapamıyorum neden bu kadar görülüyor.
If we were down near the agricultural land, it might be because of the water that they take to irrigate, but that's not the case here.
Biraz daha aşağılarda olsa hani tarımla uğraşanların suyu çektiğini düşünerek hani o bölgede bu kuraklıkla ilgili problemin daha yoğun olarak görüleceğini düşünebilirdik. Ama böyle yüksek alanlarda bana da oldukça ilginç geldi.
Yeah. So the answer? I don't know. Well, we don't know really, but probably it's no good for pine. So they have to replace with something that is going to tolerate these conditions better.
Görünen bir şey bu bölgede hani karaçamların şu an için kızılçamların da nispeten uygun olmadığı, yani bu koşulları tolere edebilecek bir ağaç türüyle değişim yapılması gerektiği uygun olabilir.
Yeah. Oak is natural on these sites. Maybe it tolerates them. I don't know. We just don't know.
Yeah.
The site conditions have changed dramatically.
Yetişme ortamı koşulları oldukça dramatik olarak değişmiş. Bu bölgede yaygın görülen Quercus cerris dediler, özellikle yani türünü. O türün yaygınlaştırılmasıyla ilgili belki bir çalışma yapılabilir. Ama tabii bizim uzmanlık alanımız değil. Biz sadece hastalık kaynaklı bir problem var mı onun üzerinde durduk.
Bölgemiz sınırlarındaki orman alanlarındaki ağaçlarda oluşan kurumlarla ilgili araştırmalara Ankara'dan gelen akademisyenler Profesör Doktor Tuğba Doğmuş Lehtijarvi, Doktor Funda Oskay, Doktor Mertcan Karadeniz, Kastamonu Bölge Müdür Yardımcısı Mehmet Şentürk, Amasya Bölge Müdür Yardımcısı Gültekin Şenlikoğlu, Orman Genel Müdürlüğü'nden Şube Müdürü Akın Emin, Amasya Şube Müdür Aydın Yağlıoğlu, Ağaçlandırma Şube Müdürü Ercan Şen, Silvik Kültür Şube Müdürü Ahmet Nezir, Boyabat İşletme Müdürü Serkan Demir, Anada Bölge Müdürlüğü'nden Serpil Doğan, Genel Müdürlük'ten biyologlar Sezer Kaya ve Gülçin Ekemen katıldı.